SRC 5 tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Belediye Başkanı İsmail Ok düzenlediği basın toplantısında önce sanayi alanı olarak değişiklik yapılması istenen yerin geçmişi hakkında bilgi verdi. Söz konusu alanın hayvan pazarının yakınında Köseler Köyü sınırları içinde olduğunu ve Ahmet Paşalı isminde Rizeli bir kişinin burası için sanayi alanı olması yönünde verdiği dilekçenin belediye meclisinde oy birliğiyle reddedildiğini, bunun üzerine şahsın başbakanlığa "Ben Rizeliyim, Başbakan da Rizeli, İsmail Ok Tayyip Erdoğan'a kızdığı için reddediyor" diyerek şikayette bulunduğunu belirten Başkan İsmail Ok, "Biz bu olayı aylar önce olmasına rağmen kamuoyuna bildirmemiştik. Ama şimdi gelinen noktada kanun hükmünde kararnameyle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından sanayi alanına dönüştürülmesinin istenmesi karşısında şimdi açıklıyoruz" diye tepki göstererek şunları söyledi.
Değerli arkadaşlarım, bu ilgili parseller konut alanındayken değeri 10 liraysa sanayi alanına çevrildiğinde değeri 100 lira olur dersem az söylemiş olurum. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Balıkesir kamuoyu bunun ne demek olduğunu biliyor. İşte rant. Yandaşlara Balıkesir Belediyesi'nin MHP'li, AKP'li, CHP'li belediye meclis üyelerinin oy birliğiyle reddettiği bu rantı, kişiye özel uygulamayı 2011 yılında hükümetin çıkardığı kanun hükmünde kararnameye dayanarak Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan buranın sanayi alanına çevrilmesini istiyor. Daha geçen hafta Balıkesir'in gündeminde çok ciddi bir tartışma vardı. Edip Bey diyordu ki, belediye isterse imarı değiştirebilir. İşte kendinden olmayan, AKP'li olmayan belediyeleri aşmak için, yandaşlarına rant sağlamak için o kanun hükmünde kararnameyle Balıkesir Belediye Meclisi'ne rağmen Çevre ve Şehircilik Bakanlığı burayı sanayi alanı ilan edebilir. Ve konut alanı olarak aldığı yer bugün 10 liraysa sanayi alanına çevrildiğinde babasının oğluna 500 liraya satar. 500 liraya satar, yanlış duymadınız.
Bir de başkanım sana
Çevre yollarının, ulaşımın en kolay olduğu yer. Şimdi hiç kimseye buraya yatırım yapılacak, mezbahane yapılacak, tesis kurulacak, Balıkesir kazanacak diye Balıkesir halkı zekidir, bunu yutturamazsınız. Bu yandaş, kayırmacı Balıkesir Belediye Meclisi'nin oy birliğiyle Altını çiziyorum. AKP'li ve CHP'li belediye meclis üyeleri de dahil olmak üzere reddettiği, Balıkesir halkının iradesinin karşı çıktığı ama hükümetin kendi yandaşlarına rant sağlamak için 2011 yılında çıkardığı kanun hükmünde kararnameye rağmen burayı sanayi alanına çevirecekler. İşte Edip Bey, kimin ranttan yana olduğunu görün. Senin partili belediye meclis üyelerinin vicdanının uymadığı, reddettiği, bütün meclis üyelerinin Balıkesir halkını temsil eden bütün meclis üyelerinin reddettiğini Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla kendi yandaşlarınıza Başbakanın hemşerisi olmanın ötesinde bir değeri olmayan, sadece Başbakanın hemşerisi diye altını çiziyorum. İnsan olarak kimseyi küçümsemiyoruz. Ama Başbakanın hemşerisi diye, AKP'li diye burayı sanayi alanına çevirtecek misiniz? Balıkesir bu sorunun cevabını bekliyor.